Biri klimayı mı kapattı? Burası biraz soğuk oldu da.
Kendi adına konuş. Ben her zaman soğuğum.
Günaydın yarışmacılar. Umarım iyi dinlenmişsinizdir çünkü bugünkü düelloda konfor alanınızdan çıkacaksınız. Herkesle, hatta rakiplerinizle bile ne kadar uyumlu çalışabildiğinizi gözlemleyeceğiz. Shadow High ve Rainbow High işbirliği zamanı. Rex, Michelle, Chanel, Olivia, Ainsley ve Skyler. Birinci ekiptesiniz. Monique, Avery, Victoria, Carla, Glitch ve Priscilla ikinci ekipte. Bugünkü düello için ilham kaynağı bu renk çarkı olacak. Bugünkü düelloda göreviniz bu renk çarkını yorumlayarak onu nasıl yeni bir tasarıma dönüştüreceğinizi bulmak. Önümüzdeki haftalarda bu düelloları belirlerken bu çarktan yararlanacağım. Bugün birinci ekibin modeli Delfina olacak. İkinci ekibinki ise Francisca de Silva olacak. Beni büyüleyen harika ve uyumlu bir kıyafet yaratmak ve özel konuğumuzu görmek için akşam altıya kadar vaktiniz var. Ha, bir şey daha var. Carla bu düellodan muaf olacak.
Çok rahatladım. Bir sürü ödevim var. Shadow High'da başarısız olursam Project Rainbow'u kazanmam ne işe yarar ki?
Bu takım asla yürümez.
Hadi ama bunu yapabiliriz. Birbirimize güvenmeliyiz.
Peki bu nasıl olacak?
Bir fikrim var. Tutun beni. Böyle. Şimdi sana güveniyorum.
Komikmiş. Sıra bende. Tutun beni.
<laughs> Ne dersiniz? Başlayalım mı?
Bana sorarsanız bir gökkuşağı abiyesi yapmalıyız.
Gökkuşağı mökkuşağı, abiyeye varım ama tamamen beyaz renk olmasına ne dersiniz?
Ya da simsiyah. Tüm renklerin karışımı.
Daire sonsuz döngüyü ifade eder.
Evet, şeklinde bir anlam taşıdığı kesin.
Peki ya yaşam çemberine ne dersiniz?
Bunu sevdim.
Dahice.
Vay canına.
Peki aklında ne var?
İki kelime. Poppy Rowan. Poppy Rowan'ın kelebek elbisesine takmış durumdayım. Kelebeklerin yumurtadan tırtıla ve oradan kelebeğe dönüşümü yaşam döngüsünü temsil eder. Yani elbise için sürpriz bir fikrim var. Birinci ekip bu düelloyu ezip geçecek.
Evet, tasarımımız olabildiğince çok renkli olacak.
Bunu söylediğime inanamıyorum ama ne kadar renk o kadar iyi.
Ama renk çarkında sonsuz renk var. Nasıl karar vereceğiz?
Aslında on sekiz desilyon renk vardır. Bu da on sekizin yanında otuz üç sıfır demek.
Oo, sonsuz sayıda sürekli tekrar eden daireler yapalım. Yay bobinleri gibi. İlkbahar temalı bir abiye yapmalıyız.
Fena fikir değil gibi.
<laughs> Bence de.
Anlaştık mı? Hadi başlayalım.
Oo, doğru mu görüyorum? Birinci ekip dantel mi dokuyor?
Karo danteli. Elbise için harika bir fikrimiz var.
Rex'in harika bir fikri var.
Karo danteli hızlı dokuma yollarından biridir. Ancak zaman daralıyor. Yetiştirebilecek misiniz?
Aa, evet, evet, kesinlikle. <laughs> Çok kolay.
Harika, bol şans.
Kolay mı? Ha, saatlerdir çalışıyorum ve daha sadece bir santimini dokuyabildim.
Hep beraber yapalım. Millet makaraları alıp dokumaya başlayalım.
Vay canına, ikinci ekip hızlı çalışıyor.
Kıyafetimiz canlı, renkli bahar bobinleriyle kaplanacak.
<laughs>
Kulağa komik geldiğini biliyorum ama bu projede eğleniyoruz.
Pekala, eğleniyorsanız birlikte iyi çalışıyorsunuzdur. Bitmiş halini görmek isterim.
Kollarını düz tut.
Deniyorum.
Düzeltme yapmak için vaktimiz var.
Çok da fazla yok. Delfina, kollar aşağı.
Deniyorum.
No, ipliğim bitmek üzere.
Bende var, yakala.
Son kenar. Son kelebek.
Başaracağız.
Herkes iğnelerini indirsin. Zaman doldu.
Başardık. <laughs>
Karşınızda makyöz ve arkadaşınız Lilac Lane.
Neler yaptığınıza bir bakalım.
Oo.
Aa.
Olamaz.
Oo!
Muaf olduğum için çok şanslıyım.
Hepiniz bu düellonun üstesinden geldiniz. Tebrik ederim. Ama birinci ekibin koyu kelebek elbisesi çok havalı. Okullar arasındaki birliği yansıttı ve harikaydı. Rex, tebrik ederim. Kazanan sizsiniz.
İkinci ekip. Bu kıyafetin liderliğini kim üstlendi? Bendim. Tasarımımla gurur duyuyorum. Evet, potansiyeli vardı ama giyilebilir değildi. Ama, ama eğlenceli değil miydi?
Üzgünüm Priscilla. Sırt çantanı al ve sınıfa dön.
Priscilla.
Bu adil değil.
Evet, ekibimizden birinin elenmesinden nefret ediyorum. Ama en azından Rainbow High'dan biriydi.
Tam sana göre öyle değil mi?
<laughs> Beni çok iyi tanıyorsun Avery.
Biliyor musun Glitch? Duygular karşılıklı. <laughs>
Pekala, takımları birlikte çalıştırma görevi başarılı oldu.
Tebrikler Shadow High.
Ve Rainbow High. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Project Rainbow.